Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Evet. Ben video atmayalı nasılsınız? Ne yapıyordunuz? Evet, şimdi açılmasını bekliyoruz. Hadi bakalım. En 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 düşük izlenmeli video Brawl Stars olduğundan Brawl Stars videosu atmayacağım. Evet. Hemen ben ekranı ayarlıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Kapıyı hemen bir kapatalım. Evet, kapattık kapıyı. Ve oyunumuz da o sırada açılmış. Hemen oynamaya başlayalım şimdi. Kamerayı yerleştirdik. Şöyle bir bekleyin arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet. Bir daha start dedik herhalde. Normal mi, easy mi, hard mı, extreme mi? Bence ilk başta bir easy ile oynayalım. Tamam, next. Evet, bekliyoruz. Burada ben varım. Part bir mi? Day bir mi Allah aşkına? Ve normal Granny'nin evi mi bu? Evet. Sesi iyi mi? İyi gibi. Allah, hiç Granny oynamadım. Sadece bir kere oynamıştım. Nasıl açılıyor? Bundan böyle açılıyor herhalde. Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyorum. İnternetle ilgili bir sorun yaşandı galiba. Kusura bakmayın. Evet, geldim. İnternetle ilgili bir sorun yok. Kusuruma bakmayın. Allah'ım, Granny geliyor. Tövbe tövbe. Nerede bu?
Yok burada. İşte devirelim. Aa, burada bir şey yokmuş. Normalde orada şurada gizli kapıyı açıyordu. Ama bu şeyi de koymamışlar. Şunu düşürdüm. Şimdi bakın Granny gelecek herhalde. Allah. Kim aç, kim açtı orayı? Ama Granny sopasını görüyor musunuz? Şuraya mı bitecek? Nerede ki? Allah gelmiş. Burada görüyor musunuz? Beni göremiyor çünkü yatağın altındayım. Where are you? Neredesin? Çıkıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Allah'ım çok mu ses yaptım? Allah! Askı düştü, askı. Allah'ım o da düştü. Gir şuraya çabuk. Hah. Neredeyiz? Buraya. Şunu alalım mı? Bu Slendrina'nın çocuğu herhalde. Hiç bilmiyorum. Ah. Bunu alınca Granny sinirleniyormuş arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek herhalde. Sinirli sinirli. Çıkış çıkış. Hadi gel. Gelsene. Bu arada normal Granny değil. Granny'nin modunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu modların devamı için üç like atarsanız sevinirim. Ya da e, böyle yirmi izlenmeyi falan geçerse devamı gelir. Biri geldi. Duydunuz mu o sesi? Kapı açılıyor. Hadi ya, seni mi bekliyoruz? Bu yavaş geliyor herhalde izle. Neyse şunu bırakalım. Allah'ım gelmedi. Tamam. Gelmesin lütfen. Şuraya açalım. Gülme. Korkuyorum zaten burada. Aa, şunu aldım. Araba anahtarı. Orada orayı kapağı mı bırakmış, bana mı öyle gel. Neyse burada hep o eski sürüm. Hmm. Allah. Bir ses şey yaptık. Çıkış. Evet şurayı açalım. Burada değildir inşallah Granny teyzemiz. Yap git git.
Al. Bak hala gitmiyor ya. Önümü göremiyorum Granny. Ha, şuradan görebiliyorum. Şöyle. Ses çıkmıyor burada herhalde bu zeminde. Şuraya at. Evet, şu zeminde. Hadi gel. Granny'nin bir yüzünü görelim arkadaşlar. Neticede Granny'siz olmaz. Granny bug'a mı girdi? Bana mı öyle geldi? Granny. Granny. Granny, Granny neredesin? Bug'a girmiş Granny. Bence bug'da. İnşallah aşağıda değildir. Tam değilmiş. Şurayı şuna düşürürsek. Şunda ne var? Bir şey yok. Bu ne? Orayı açmıyorum. Şimdi ses çıkacak. Arabanın içine saklanabiliyoruz. Bunu şöyle sağ hapsetsek olur mu? Mesela şurayı açıyoruz diyelim. Granny buraya girdi. Ben ses yaptım. Sonra şurayı kapatsak olur mu ki acaba? Yani şu, şu inecek herhalde. Bakalım. Evet. Böyle hapsedebiliriz. Önüme çıkma lütfen. Lütfen önüme çıkma. Arkadaşlar riskli bir hareket yapıyoruz. Neredesin ya? Yalnız Granny bug'a mı girdi anlamadım ya. O ne? Bismillahirrahmanirrahim. Baktı mısın? Allah! Geliyor. Değilmiş. Hey, geldi. Allah'ım geliyor. Kör müsün ya? Beni görmüyor. Nereye gidiyorsun ya? Allah'ım. Granny. Ya, bu arada Granny modunu oynuyoruz. Tekrardan söyleyeyim. Böyle modların gelmesi için e, yirmi izlenmeye de üç like gelmesi gerekiyor. Hadi gel, hadi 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 gelsene. Allah'ım geliyor, gelme gelme, kapıyı kapat. Gel. Yavaş gel. Allah şimdi geliyor. Kaç kaç kaç. Çıkacak mı buraya? Bismillah. Ya bir gel. Allah'ım. Allah'ım. Gel buradayım. Ya bir cızırtı yapmayayım. Şş, alo. Teyze ne yapıyorsun? Oraya kapan mı bırakılır? Ben nasıl geçeceğim oradan? Hayda.
Şurayı açalım. Bakalım. Bu Granny'yi bir defa oynadığımda parçalarla... Aa! Allah!
Ya oynayacaksan oyna artık. Uzun zamandır tek taş bekliyorum.
Geriye bir daha, geriye bir daha alın arkadaşlar. Banyoya girmiş ya o da. Tövbe tövbe. Korktum. Neyse hadi bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.